Öğrenciler, mutlak değerli eşitsizliklere geldik. Burada öncelikle mutlak değerli eşitsizliği yazarken eşitsizlik tarafındaki, yani örneğin mutlak x küçük eşittir a yazacağız. Buradaki a'nın sıfırdan küçük veya sıfırdan büyük olması ile ilgili dikkat etmemiz gereken yerler var. Zaten mutlak değerli eşitsizlik olduğu için ya bu tarzda olacak veya mutlak x büyüktür a tarzında ifadelerin açılımını yapacağız. Aslında mantıken mutlak x eşittir a'yı açarkenki gibi düşüneceğiz. Yani burada mutlak x ikiye eşitken artı iki ve eksi ikiye eşitlediğimiz gibi burada da aslında araya sıkıştıracağız. Şimdi mutlak fx, yani bu fx'in yerinde x'e bağlı ifadeler olabilir. Küçük eşittir a. Bu a için büyük eşit sıfır ise o zaman eksilisi ile artılısı arasında yer alır. Hemen bunları örneklere dökelim. Mutlak x küçük eşit beş için gerçekten benim sayım ifadem eksi beş ile beş arasındadır. Fakat mutlak değerli bir ifade negatif bir sayıdan küçük ise boş kümedir. Yani şu şekilde yazarsam mutlak x küçüktür eksi iki. Bunun kesinlikle çözümü boş kümedir. Ee, şimdi küçük ifadesi ve küçük eşitte bunu yapıyoruz. Büyük eşit olduğu zaman ise yine a büyük eşit sıfır ise burada çözüm kümesi e, nedir? Tüm reel sayılardır. Pardon, e, a negatifse çözüm kümesi tüm reel sayılardır. Çünkü eksiden zaten ne olacaktır? Her zaman büyük olacaktır. Mutlak değerin biliyorsunuz en küçük ifadesi sonucu sıfırdır. Fakat a'dan büyük eşit ise yani fx büyük eşittir üç ya da mutlak x büyük eşittir üç dediğimizde aklımıza dört, beş, altı tabii üç de gelecek. Yani sayımız o zaman üçten gerçekten büyük eşit olabilir. Başka aklımıza eksi üç, eksi dört, eksi beş bunlar da gelecek. Yani sayımız gerçekten eksi üçten küçük eşit olmalı. Aslında ne yapıyoruz? Eşitsizin yönünü değiştirip sayının da işaretini değiştiriyoruz. A ile B arasında mutlak ifadesi varsa mutlaktan kurtarıyoruz ilk önce olduğu gibi. Daha sonra önüne eksi almak yerine ben şu şekilde yapmanızı öneririm. Bununla bunu yer değiştirin. Yani şöyle olduğunu düşünelim. üç mutlak x eksi iki on bir arası. Ben bunu yaparken gerçekten üç ile on bir arasını yapacağım. Bir de eksi on bir ile eksi üç arasını. Yani çünkü burada tekrardan eksiyle çarpmamız gerekecek. O yüzden bunun yerine sınırları yer ve işaret değiştirirsek çok daha kolay yaparız. Şimdi bu birinci ifadeyle ilgili eksi dört ile dört arasında olacak. İfadelerin toplamını istemiş. Zaten eksi üçten başlarız üçe kadar. Buradaki ifadeler de sıfır yapacak. Burada ise eksi üç ile artı üç arasında her tarafa iki eklersem eksi bir ile beş arası ve açık aralık çözüm kümesini istediği için A seçeneği. Aynı şekilde burada e, dahillik var. Eksi beş ile iki x eksi bir artı beş arası. Her tarafa bir ekledim. Eksi dört ile iki x altı arası ikiye böldüm. Eksi iki ile üç arası. Burada yine tane bulabilmek için üçten eksi ikiyi çıkartıyorum. bir ekliyorum. Yani burada altı tane tam sayımız vardır. Küçüktür üç. Bir, bir kere şuradaki mutlak dört eksi x'in mutlak x eksi dörde dönüşeceğini öğrenmiştik. O yüzden ben burayı bu şekilde yazacağım. Paydadaki ikiyi de çıkartacağım. Küçüktür üç. Her iki tarafı da iki ile çarparsam mutlak x eksi dört küçüktür altı. Bakın az önce çözdüğümüz sorulara benzedi. Eksi altı ile x eksi dört altı arasında her tarafa dört eklersem eksi iki ile on arasında en büyük tam sayı değeri dokuzdur. Eksi ikiden büyük en küçük tam sayı değeri eksi birdir. Toplamlarını istemiş sekiz.
Gerçek sayı doğrusunda iki sayısına olan uzaklığı sayımızı x alırsak iki sayısına olan uzaklığı x eksi iki tabii ki mutlak. En çok üç birim olan yani üçten küçük veya eşit alacağız. Bunu ifade ettiğimiz denklemde nedir? Eşitsizlikte C seçeneğidir. Bir kitap evinde satılan kalemlerin fiyatı en az altmış T L, en çok yüz T L. Yine ben bunu aralık olarak göstermiştim size. altmış ve yüz eşitsizliklerde değil de denklemde göstermiştim. Aralığı aslında eşitsizliğe nasıl çeviririz? Burada da mutlak değerli eşitsizliğe nasıl çeviririz? Tekrar söylüyorum. yüzde altmışı toplayıp ikiye bölüyoruz. X eksi seksen yaptı. yüzden altmışı çıkartıp ikiye bölüyoruz. Küçük eşittir. kırk bölü ikiden yirmi. Bakın bu şekilde çok kısa sürede mutlak değerli eşitsizliğe çevirebilirsiniz. Mutlak x büyük eşit üç ise x gerçekten büyük eşit üç olabilir veya diyorum x küçük eşit eksi üç olabilir. üçten büyük eşit A şıkkı eksik vermiş. Bu arada demiş kesinlikle olmaz. üçten büyük eşit veya evet iki çözümü birleştiğimiz, birleştirdiğimiz anlamına geliyor. Eşitsizliği için x artı iki gerçekten beşten büyük olabilir. X artı iki küçüktür eksi beş olabilir. X büyüktür üç, x küçüktür eksi yedi. X alabileceği en küçük pozitif tam sayı değeri dört geldi. Eksi yediden küçük en büyük negatif tam sayı değeri eksi sekiz geldi. dört ve eksi sekizin toplamı da eksi dört geldi. Cevabımız B seçeneği. Yine ben burada şu şekilde yaptığım zaman zaten buradaki sonuç nedir? E, mutlağın sonucu olduğu için kesinlikle pozitif olacak. Sıfır olma ihtimali yok. Pay sıfır değil çünkü. Ters çevirdiğim zaman eşitsizlik yön değiştirecek. Burası da bir bölü birden yine bir gelecek zaten. Sonra şöyle bir ifade elde ettim. Mutlak x eksi üç küçük eşit bir. Bu da eksi bir ile bir arasında olduğunu gösterir. Yani küçük veya büyükte ne yaptığımız önemli. Her ikisinde aynı şeyleri yapmıyoruz. üç eklediğimiz zaman iki ile dört arasında. Şimdi üç olamaz kesinlikle. Paydamız üç olmuş çünkü. Burada iki, üç ve dört var. üç elediğim zaman iki ve altı, dört kaldı. Toplamları altı gelir. üç ayrı eşitsizliğin çözüm kümesini bulacağız. Mutlağın sonucu eksi ikiden küçük olamaz. Boş kümedir. Doğru. Mutlağın sonucu negatif bir reel sayıdan büyüktür. Doğru. Her zaman sıfır veya sıfırdan büyük olur. Çözüm kümesi tüm reel sayılar. Mutlağın sonucu en az sıfırdır. O zaman burada sıfırdan küçük olma ihtimali yok. Fakat eksi iki verdiğimde de sağlar. O yüzden bu da doğrudur. Cevabımız hepsi olacak. Yine araya mutlak aldığımızda iki ile x eksi bir beş arası veya eksi beş ile bakın sadece sınırları değiştirdim. Eksi x ile uğraşmamak için. Her tarafa bir ekliyorum. üç ile altı arası. Her tarafa bir ekliyorum. Eksi dört ile eksi bir arası. Burada dört beş var. Burada da eksi üç eksi iki var. Zaten eksi üç eksi iki ile beş gitti. dört kaldı. Toplamları da dört gelir. Aynı şekilde on ikinci soru da aynı şekilde çözeceğiz. üç ile iki x artı bir küçük eşit yedi. Eksi yedi ile bakın eşitliği taşıdım. iki x artı bir küçüktür eksi üç. Her taraftan bir çıkartıyorum. iki, iki x, altı. Her tarafı ikiye böldüm. bir, x, üç geldi. Burada iki ve üç var. Her taraftan bir çıkardım. Eksi sekiz, iki x, eksi dört. ikiye böldüm. Eksi dört, x, eksi iki. Burada da eksi dört ve eksi üç var. Toplamda dört farklı tam sayı değerimiz vardır.
Yine aynı şekilde istersek şöyle mutlaktan önce şuradaki ikiyi halledersek her tarafı iki ile çarpalım. dört mutlak x eksi üç. Önceki soruların aynısı formatına geldi. Yani dört ile x eksi üç sekiz arasında. Ee, sonrasında eksi sekiz ile x eksi üç eksi dört arasında. üç ekledim. yedi ile on bir arası. Bu arada burada x'in üç olmayacağını da görüyoruz. Araya sıfır gelir yoksa. Zaten üç değeri de yok. üç eklediğimiz zaman burası eksi beş ile eksi bir arası. Değerler toplamını istemiş. sekiz, dokuz ve on var burada. Eksi dört, eksi üç ve eksi iki var. Burası zaten eksi dokuz yaptı. Burası gider. Geriye de sekiz ve on kalır. Toplamları da on sekiz. Mutlak değerli bir ifade nedir? Diğer taraftan küçükse eksilisiyle artılısı arasına yazıyoruz. Sayı varmış gibi hareket edeceğiz. Şimdi buraya bakıyorum. İlk önce bu ikisini çözecek olursam üç x büyüktür eksi altı, x'in eksi ikiden büyük olduğunu söylüyoruz. Buraya bakarsam x artı beş, ikisini de kesişimini alacağız. Buraya aldım, x büyüktür dört. dörtten büyük olmalıymış, eksi ikiden büyük olmalıymış. Doğal olarak dörtten büyük olanı seçeceğiz. O yüzden cevabımız C seçeneği. İyi çalışmalar.